Deshavi Kulum köyünde Calradia'ya gözlerini açmış bir Nordluydu. Doğduğu köyde hayat iyi değildi. Çünkü krallar için keten yetiştirmeye zorlanıyor. Aç kalmamak için buğday eken köylü kralın bu isteği karşısında eziliyordu. Deshavi babasının zorlamasıyla evlendirildi ve evlendiği adam sarhoş, işe yaramaz birinin tekiydi. Deshavi'ye çok kötü davranıyordu. Artık bu baskıya dayanamayan Deshavi kaçmaya karar verdi. Ancak kaçmayı başarsa da şansı kötü olan Deshavi bu sefer de bir haydut grubu tarafından yakalandı. Neyse ki haydutlardan biri ona acımıştı. Deshavi'ye iyi davranıyor, hatta onu eğitiyordu. Deshavi yayın nasıl tutulup izlerin nasıl takip edildiğini öğrenmeye başlamış, hatta bu haydutla arkadaş olmuştu. Ancak grupta sadece arkadaşı olan haydut yoktu. Diğer haydutlar Deshavi'yi kıskandılar ve tek arkadaşı olan haydutu öldürdüler. Şans Deshavi'nin yüzüne bir türlü gülmüyordu. Acılarını ve üzüntülerini içine atarak Calradia'da iş aramaya başlayan Deshavi kısa bir süre sonra biz oyuncularla tanışır. Ona kullanabileceği bir bağlantısının olup olmadığını sorduğunuzda ona haksızlık edenlerden intikam alma dışında asla geri dönmeyeceğine söz verdiğini ancak aceleci davrandığını söyler. Ara sıra ailesinin nasıl geçindiğini merak ediyordur Deshavi. Belki de onlara bazı hediyeler götürürüm, ne hale geldiğimi görsünler diye der. İzin verirseniz onların yanına giderek Nord Krallığı hakkında yararlı bilgilerle geri döner. Deshavi'ye tüm Calradia kral olacağım, beni destekler misin diye sorarsanız evet, iyi iş çıkardın. Haydutlara ve kabadayılara nasıl davranılacağını biliyorsun. Bir kralın görevi yolları namuslu insanlar için güvenli tutmak, bir kadının ağzı salyalı uyuz bir haydut tarafından rahatsız edilmeden yakacak odun toplayabilmesini ya da su çekebilmesini sağlamaktır der. Zamanında bu tür birçok caninin kafatasını kırdınız. Siz kral olsaydınız erkekler yolda bir kadınla göz göze gelmeye bile korkardı der. Bak ne diyeceğim yüzbaşı. Bana birkaç hafta verin ve bu köylerden bazılarına gideyim. Oradaki insanlara bu toprakları birleştirdiğinizde haydutluktan temizleyeceğinizi söyleyeceğim. Yollar boyunca dar ağaçları kuracak ve buraları boynu kırık hırsızlarla dolu tutacaksınız. Böylece yoldan geçen herkes ahlaksızlığın bedelinin ölüm olduğunu bilecekler. Geri döndüğünde size oyunda çok önemli olan idare hakkını kazandırır. Ona tımar hediye ederseniz evet, tımarı elimde tutacağım ve Calradia'daki hırsızların ve haydutların kalbine korku salacak bir itibar kazanacağım der. Bu fırsatı ona verdiğiniz için de size teşekkür eder. Tulum köyüne yaklaşırsanız size hikayesini anlatmaya başlar. Kokuyu alıyor musun? Tuzlu balık, çürüyen keten ve nehrin çamuru. Çocukluğumun kokuları. Evlendirilmeden ve haydutlar tarafından kaçırılmadan önce burada yaşıyordum. Bir kulübede doğdum ve çocukluğum tarlalarda geçti. Ev sahiplerimiz Nord'tu ama onları hiç görmedik. Kleti'yi sever ve onunla olan konuşmasını size anlatır. Kaptan, az önce Kleti ile konuşuyordum. Biraz vahşi olabilir ama sadık bir dost olduğuna inanıyorum. Gelecekte bir noktada hizmetlerimize ihtiyacınız olmazsa benimle vadilere geri dönüp sevgilimi öldüren haydutları bulacağına ve intikamımı almama yardım edeceğine söz verdi. Nazik bir teklif. Bizimle olduğu için çok mutluyum der. Borça'da haritada gezmeyi, Rolf'le ise beraber savaşmayı sevmez. Borça'nın kaba konuşan biri olduğunu ve ona katlanmak için elinden geleni yaptığını ancak kendine Borça diyen kişinin tahammül edebilecek biri olmadığını söyler. Sanırım onu haydutluk günlerinden tanıyorum.
Basit ve cahil biri. Böyle insanlarla seyahat etmeyi umursamıyorum. Rolf için ise kaptan, kendisine baron diyen Rolf'ü nerede gördüğümü hatırlamaya çalışarak zihnimi yokluyordum. Son savaşta onu savaşırken izlerken birden hatırladım. O iyi bir savaşçı ama aynı zamanda acımasız biri. Kökenini gizleyen hiçbir adama güvenmem. Özellikle de kendini lord diyen sıradan bir hayduta der. Eğer Deshavi grubunuzdayken Bunduk'a kral olma iddianızı yaydırırsanız Bunduk sizin suçlulara ikinci bir şans vereceğinizi yayar. Deshavi ise bunu onaylamadığını, her haydutun yakalandığını asılması gerektiğini söyler. Bunduk iyi bir adam ama hiçbir erkek insan kılığındaki bu kurtların kadınlara neler yaptığını tam olarak anlayamaz diye de ekler. Açlıktan hoşlanmayan Deshavi yiyeceğinizin bittiğini görmek istemiyorum. Bunlar takipçilerine saygı duymayan sıradan bir haydut şefinin davranışlarıdır der. Onunla savaşmak zorunda kalırsanız evet kaptan, beni harika bir hanımefendi yaptınız ve bunun için size minnettarım. Ancak beni satın almadınız ve şimdi koşullar çıkarlarımızın çatışmasına neden oldu. Sizinle savaşta vicdanım rahat bir şekilde buluşabilirim. Yine de umarım bir gün şartlar değişir ve tekrar dost olarak karşılaşırız.